Merhaba arkadaşlar, herkese iyi bayramlar. Ee, final maçı öncesi Polonya'dayız bugün. Şimdi arkadaşlarıma, takım arkadaşlarıma ve staff ekibine maçlardan önce ne tür müzikler dinlediklerini soracağım.
Ne biz?
Evet, e, merhaba abi.
Merhaba, merhaba. Hoş geldiniz.
Tekrardan ben geldim. Öncelikle geçmiş olsun, ayağın sakat abi.
Ayağım sakat.
Ama bir savaşçı olduğun için asla bırakmadın.
Sağ ol.
Ee, abi maçlardan önce hangi tarz müzikler dinlersin?
Ben genelde rap dinliyorum ya.
Türkçe rap.
Türkçe rap dinliyorum, evet.
Türkçe en sevdiğin sanatçı?
En sevdiğim sanatçı
Türkçe rap söyleyen.
yani tabii ki de Ceza'yı dinliyorum ya. Ceza'nın eski şarkıları var.
Yani yeni nesil rap değil.
Yeni nesilden kim vardı?
Hav hav hav.
Yok yok, o değil ya. Ati dinliyorum.
İyi abi. Kardeşim merhaba.
İngilizce sor.
Nasılsın?
I know.
Nasılsın?
<laughs> İyiyim, sen nasılsın?
İyiyim ben de. Ee, maçlardan önce hangi tarz müzikler dinlersin?
Ya yerli, yabancı, rap, Türkçe rap, yabancı rap. Yani tarzımız ortak aslında yani.
Ortaya karışık. Ha, Yıldız Tilbe falan dinlerim ben genelde.
Sen ne tarz dinlersin? Yıldız- <laughs> Sırrı bu mu?
Teşekkürler kardeşim, sağ ol. Merhaba kardeşim. Nasılsın?
İyiyim, sen nasılsın?
İyiyim ben de. Ee, maçtan önce hangi tarz müzikler dinliyorsun?
Maçtan önce hangi tarz müzikler dinliyorum? Ya genelde Bedirhan'ın açtığı müzikleri dinliyoruz.
Ha. Mesela sen yalnız olduğunda hangi tarz müzikler dinliyorsun?
<laughs> Yalnız olduğumda Blok Rapper falan dinliyorum.
Türkçe rap.
Türkçe rap genel olarak.
Tamam. Teşekkürler. Hello Legend.
Yeah, I'm good.
How are you?
How are you?
Good abi. Abi, eh, which kind of music you listen before the game?
Tarkan.
Tarkan. <laughs> Bravo abi. Merhaba abi. Abi maçlardan önce ne tarz müzikler dinlersin?
Aa, maçlardan önce rock müzik dinlerim. Ama normalde slow.
Rock.
Maçlardan önce.
Türkçe, yabancı?
Fark etmiyor. Bazen metal bile oluyor.
Fark etmiyor. Ha, anladım.
Maçlardan önceyse ama normalde çok slow.
Normalde. Mesela arabesk falan mı?
Arabesk de var, normal slow da var.
Anladım. Maçtan önce biraz daha hareketli.
Evet, maçtan önce biraz daha sert.
Teşekkür ederim abi.
Selamünaleyküm.
Ee, aleykümselam. <laughs> Bro, which kind of music you listen before the game?
Hip hop, rap, rock. I don't know.
But you don't like our music.
I like it's okay.
Hakan hocam merhaba. Merhaba. Merhaba, nasılsın?
Sağ ol Berkay, sen nasılsın?
İyiyim ben de. Abi maçlardan önce staff ekibi olarak sen kendin ne tarz müzikler dinleyerek motive oluyorsun?
Ben genelde eski yabancı şarkılar dinlerim. Beni en çok onlar motive ediyor.
Mesela bir örnek verebilir misin abi bize?
Ya şöyle, ya söyleyeni tam hatırlamıyorum. Symphony of Love diye bir şarkı var. Son zamanlarda ona sardım bayağı.
Ha, anladım. Teşekkür. Ben bil Aynen, ben de bilmiyorum abi.
Yani çoğu kişi bilmiyordur ama güzel. Deneyin seversiniz.
Teşekkürler.
Ne soracağım dayı?
Murato, nasılsınız?
Si brother, iyiyim, iyiyim. Teşekkür ederim.
İyiyim, Allah iyilik versin abi. Nasıl gidiyor?
Ha, dobrze, dobrze.
<laughs> Abi maçlardan önce hangi tarz müzikler dinliyorsun?
Bedirhan ne açarsa onu dinliyorum.
Çünkü orayı istila ediyor?
Çünkü kulaklığı taksam bile onu duyuyorsun. Öyle bir kulaklık daha icat edilmedi.
Sen mesela yalnız olsan ne, ne dinlersin abi? Ne dinliyorsun?
Vallahi ne bileyim, kafama göre yani o anda. Çok ha, hareketlendirirsem kendimi böyle çok hareketli dinlerim ama çok hareketlendirmemeye çalışıyorum maçtan önce.
Moduna göre mi?
Daha sakin. Çünkü maçta hareketli olmak lazım. Ondan öncesinde bu Heyecanı bastıracak şeyler lazım daha çok. Öyle düşünüyorum.
Teşekkürler.
Biraz daha slow, sakinleştirici, daha az düşündürücü diyeyim.
Yatıştırıcı.
Tam bir şey söyleyemedim belki ama.
Olsun. Teşekkür.
Ama ilk söylediğim, ilk söylediğim hiç geçerli.
Bence izleyenler anlayacak abi.
Bedirhan Bülbül ne açıyorsa onu dinlemek zorunda.
<laughs> Onu dinliyoruz.
<laughs>
Arkadaşlar, bugünkü yurt dışı serimizin ikinci videosu bu şekildeydi. Ee, Ziraat Voley kanalına abone olmayı unutmayın. Herkese iyi bayramlar.